Mobil Oyun Start kanalından herkese merhabalar. Bugün Lords Mobile serisine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz hüner puanları arkadaşlar. Hani bu oyunda, Lords Mobile oyununda en önemli faktörlerden bir tanesi hüner puanları. Hüner puanlarını nasıl vermeliyiz? Özellikle başlangıç seviyesinde kendi fikirlerimi sunacağım. Hem de hüner puanlarını onu anlatacağım arkadaşlar. Oyuna yeni başlayanlar için. Hüner puanları, şuradaki karakterimize tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hemen şu üstte beliriyor. Bakın level sembolüyle aynı. Level'ınız her yükseldiğinde size yeni hüner puanları geliyor arkadaşlar. Peki bu hüner puanları neye yarıyor? Hüner puanlarını siz 1 puan 1 puan bu özelliklere veriyorsunuz arkadaşlar. Bu özelliklere veriyorsunuz. Nedir bu özellikler? Hemen birazcık bakalım. Gıda, öncelikle şu taraftan başlayalım. Bölük taarruzu 1. Mesela bu ordunun saldırısını arttırıyor. 1 verdiğinizde 0.4 arttırıyor ve 5 verdiğinizde %5'e kadar ilerliyor. Bunu verdiğiniz zaman mesela bunu 5 yaptınız diyelim. Sizin bölük taarruzu, ordu kuvvetiniz, ordunun saldırı kuvveti %5 artmış oluyor arkadaşlar. Bunları da mesela artanları nereden görebiliyorsunuz? Çıktım oradan, şuradaki büyüteç sembolüne basıyorsunuz ve burada bakın destekler ne kadar arttığını, her şeyin ne kadar yüzde arttığını veya aynı kalıp kalmadığını görüyorsunuz. Buradan bir özet görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar gelelim hüner puanlarına. Şimdi hüner puanlarında genel olarak neler var? Sol tarafta arkadaşlar hüner puanlarının sol tarafında taarruz ve savaşla ilgili şeyler var. Sağ tarafta ise daha çok üretimle ilişkili şeyler var arkadaşlar. Üretim ve gelişmeyle ilgili. Şimdi benim kendi stratejim olarak ben şöyle yaptım. Henüz 47 level benim karakterim ve yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyorum. Tabi bu aşamada şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Benim ordum yani henüz 47 level'ım ve kalem, şöyle göstereyim. Kalem henüz 14 level. Burada da bir taktiğim var. Tüm her yeri 14 yapmadan kaleyi yükseltmiyorum arkadaşlar. Yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Oyunun biraz da tadını çıkarıyorum yavaş yavaş. O sırada bunların hepsi 14 olana kadar bütün araştırmaları yapıyorum. Araştırmalarla ilgili kendi stratejimi de size anlatacağım. Henüz 14 level kalede 3,5 milyon kudrete ulaştım arkadaşlar. Çünkü her şeyi yükselterek ilerliyorum. Yeni bir toprak açtığımda onları da aynı seviyeye getiriyorum. Şu anda 13'ten 14'e doğru yükseltiyorum tek tek hepsini arkadaşlar. Şimdi bu aşamada tabii ki Şöyle bir düşüncem var. 14 kale seviyesi. Henüz üst kademe, yani 3. kademe orduları da henüz açamadım ben. Henüz onları da açmadığıma göre şimdi benim ordum, istersen bunların hepsini fullleyip tamamını fulllemiş olayım. Hani rakibin askerleri benden üst seviyedeyse ve biraz da sayısı çoksa zaten gelip beni yenecek. Onun yerine ben yani ilk başta şöyle gidiyordum. Gıdaya veriyordum. Bir yandan bunları da arttırıyordum. Hepsinin seviye, bakın öncelikle şöyle bir şey göstereyim. Mesela bölük taarruzu 1, ilerlediğimiz zaman mesela bölük sağlığı 2 gelecek. Veya menzilli taarruzu 2, piyade taarruzu 2, şurada 3, 3. seviyelerine doğru gidiyor. Hepsinin çeşit çeşit seviyesi var arkadaşlar. Şimdi mesela onun yerine ben üretime vereyim dedim ve tamamını üretime yönlendirdim. Şimdi bütün puanları üretime yönlendirince şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yani isterse rakip gelsin, sizin bütün ordunuzu dağıtsın. Yani bir tek liderinizi korumaya çalışın. Şimdi onu da anlatayım. Şurada mesela Z yazıyor. Burası uykuda. Burası sığınak arkadaşlar. Buraya mutlaka askerlerinizi göndermiyorsanız bile karakterinizi gönderin. Mesela ben liderimizi şu an göndereceğim. Nasıl göndereceğimi de göstereyim arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Sonra saat seçiyorsunuz. Mesela 12 saat boyunca sığınağa gönder. Lideri isterseniz göndermiyorsunuz ama benim esas amacım lideri göndermek. Ordu parçalansa bile bir şekilde yeniden yapabiliyorsunuz. Maksimum sınırınız kadar ordunuzu gönderin. Orada dursun. En azından biri size saldırırsa bu kadar askerinizi kurtarmış oluyorsunuz. Yani şimdi rakip bize saldırsa bile belli bir ordumuz, duvarımız yıkılacak. Ama biz üretimimiz yüksek seviyede olduğu takdirde yani istediği kişi saldırsın bize, bir süre sonra gene toparlanırız arkadaşlar. Ama üretimimiz zayıfsa, üretimimizin zayıf olduğunu düşünün. Yani bir saldırıda biz zorlanırız. Yani hem askerlerimiz yok olacak hem de onları geri üretme süremiz çok uzun sürecek arkadaşlar. Kaynak yetmeyecek, uğraşıp duracaksınız. Onun için hiç gerek yok. Şimdi burada ben neler yaptım bir önce göstereyim size. Kendim fark ettiğim oyunda önemli bir şeyden bahsedeceğim. O da birinci seviye üretime bir bakalım hep birlikte. Mesela gıda üretimi 1. Bakın arkadaşlar. %5'e bakalım. %12 arttırıyor. Şimdi gıda üretimi 2'ye bakalım.
Bunun %5'i %6 arttırıyor arkadaşlar. Şimdi gıda üretiminin 2'yi değil de bir de 3'e bakalım. Gıda üretimi 3, 5'i bunu da %6 arttırıyor. Ama biraz ilerisine bakalım. Mesela 5 değil de 12. seviyesine bakalım. Mesela gıda üretimi 3'ün 12. seviyesi %24 üretim arttırıyor. Bakın %24. Aklınızda tutun. Bir de 2'ye bakalım. Gıda üretimi 2'de 12. seviyeye basalım. O da %24 arttırıyor arkadaşlar. Şimdi aşağıda ama ilerleyişe bakın şimdi. %24 ama ilerlediğiniz zaman mesela gıda üretiminin 2'nin 20. seviyesi %70 üretim arttırıyor. Gıda üretimi 3'e gelirsek gene 20. seviyeye bakalım. Şu i'ye bastığınız zaman kaç arttırdığını görüyorsunuz. Bunun 20. seviyesi %64 arttırıyor arkadaşlar. Ancak siz burada ilerledikçe bakın gıda üretimi 3'ün 50. seviyesi %518'lik bir artış sağlıyor arkadaşlar. Şimdi yani siz, ben önce üretim birleri fullleyip daha sonra 2'ye geçmiştim. Ama sonra baktım ki ben önce 3'leri fulllemeye başlayabilirsem, çünkü 3'leri ileri seviyeye götürürseniz, mesela kereste üretimi ve altın üretimine bakalım. Altın üretimi 3'ün 50. seviyesine bakın. %288 arttırıyor arkadaşlar. Mesela normalde ordunuz, şöyle göstereyim. Sizin ordunuzun saatlik bir bakımı var. Şurada görebilirsiniz onu. Kaleye tıklayın. Kalede bakın sürekli 225.000 gıda azalıyor ama üretimim o kadar çok ki 324.000 üretiyorum. O zaman ne kadar azalırsa azalsın. Benim için sorun değil. Hep gıda üretimim artacak. O zaman da kullanabileceğim. Yani bu mantıkla ben önce gıda üretimine önem verdim. Çünkü sürekli azalıyor. Bu sefer bir yere muhtaç kalıyorsunuz. Ya şu haritanın dışındaki kaynaklardan toplamak zorunda kalıyorsunuz ki ben en başta sürekli böyle yapıyordum. Sürekli ordumu gidip gidip şu kaynaklara gönderiyordum. Tarlalara gönderiyordum. Başka kaynakları toplayamıyordum. Çünkü bu sıfıra iniyor. O zaman siz bununla üreteceğiniz bir şeyi üretmek için sürekli bozduruyorsunuz şunları. Sonra da bir yerde bitecek illaki o. Yani bir yerde sıfırı bulacaksınız. Yani onunla uğraşmamak için gıda üretimi önemliymiş arkadaşlar. Ben onu fark ettim. İnanın bunu bu seviyeye getirince ben çok rahatladım. Şu anda oyunu tamamen keyifle götürüyorum arkadaşlar. Size de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Yani mesela şöyle yaptım ben. Bu arada yapacağınız şeyleri, burada çok kritik şeyleri göstereceğim. 1.
İnşaat hızı 1. Fullleyin arkadaşlar. Bunu 10 yapmadan bir alta geçmeyin. Sonra araştırma 1. Hatta şöyle yapın mesela. Şimdi en başta yavaş yavaş geliyor ya size hüner puanları. Mesela inşaat hızını 1, araştırma hızını da 1 yapın. Sonra bunu 2, bunu 2, 3, 3. Çünkü bunların hızlanması önemli. Bakın araştırma 1'in benim araştırmam %40 hızlandırmış. Sonra arkadaşlar sadece bir alttaki açılana kadar verin. Bakın mesela 2 tane verdim, bir alta geçtim. 2 tane verdim, bir alta geçtim. 2 tane verdim, bir alta geçtim ki bir alttakiler açıldı. Bakın altın üretimi 1'e vermedim. Çünkü 3'ten devam ediyorum. Şu maksimum yük taşımasını arttırmadım arkadaşlar. Bu neyi arttırıyor söyleyeyim size. Bu ordunuzun taşıyabildiği maksimum yükü arttırıyor. Şu seviyede önemli değil benim için. Ya benim kendi şehrim için bahsediyorum. Siz önemli derseniz arttırın ama ben ya dışarıdaki kaynağa muhtaç olmak istemiyorum. Orada keyfi topluyorum. Şu anda gene tabii ki dışarı kaynaklardan topluyorum ama keyfi. Bir de askerlerim kaleden uzak dursun, korunsun diye biraz süresinin uzun olması da işime yarıyor. Yani mesela askeri gönderiyorum, 4 saat kalemde değil onlar, kaynak topluyorlar. Biri bana saldırsa onlar yok olmayacak. Zaten kaynak toplarken saldırırlarsa da yaralı dönüyor askerleriniz. Ölmüyor arkadaşlar. O konuda rahat olun. Sonra bakın açın. Açarak devam edin. Bakın şurada kereste üretiminde de hiç vermedim. Çünkü altın üretimi 2'yi açmak istemiyorum şu anda. Bakın inşaat hızı 2'yi de verdim. Sonra araştırma 2. Bakın araştırma 2'yi ben fullledim. Şimdi araştırma 2'yi fullleyince buradan da bakın %65 araştırma hızım arttı. Tabi eşyalarla falan bakın benim araştırma hızım ne kadar olmuş. Şuradan görebiliyorsunuz gene. %138.5. Yani mesela bir tane araştırmaya bakalım. Farkı da görebiliyorsunuz. Oyunun en çok sevdiğim özelliklerinden birisi. Mesela şu duvar kuvveti zaten çok uzun süren bir araştırma. Basalım. Bakın normalde %100 sıfırken 25 gün 16 saat sürecek bu araştırma. Ben de 10 gün 18 gün 18 saat sürecek. 10 gün 18 saat. Aradaki fark bakın 15 gün kazanmışım. Yani o yüzden hüner puanlarınızı verirken arkadaşlar şunları fullleyin. En kritik noktaları söylüyorum. 1. Araştırma 1. 2. Araştırma 2. Tabi bir de şuradaki şey vardı. İnşaat hızı 1. Bunları fullleyin. Ondan sonra ben bakın böyle götürdüm götürdüm. Yani tabi sıfırlayıp yaptım bunları. Çünkü ilk başta böyle yapmamıştım. Sonradan inceledikçe, araştırdıkça bunun daha mantıklı olduğunu gördüm. Şimdi mesela kereste üretimim burada 14. seviyede, yani 14. seviye kaçmış? %23 Arttı ama ben bunlara hünerlerim geldikçe, arttıkça, verdikçe bunlar epey bir yükselecek. Bakın mesela %23'ten 25,5, 28, 31 daha da yükselecek arkadaşlar. İleri seviyelere kadar gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Temel olarak bu şekilde. Hüner sıfırlamayı nasıl yapıyorsunuz? Hüner sıfırlayıcı almanız lazım. Hüner sıfırlayıcı şu an mesela bende yok. İsterseniz 1000 elmasla satın alabiliyorsunuz. 1000 elmasınız varsa veya isterseniz arkadaşlar şöyle göstereyim. Lonca mağazasından. Loncaya basın. Lonca mağazasına basın. Burada da yine hüner sıfırlayıcı var. Mesela yaptığınız hünerleri beğenmediniz ya da başka bir şey denemek istiyorsunuz. Buradan hüner sıfırlayıcı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ki daha sonra isterseniz hüner kitabı diye bir şey var arkadaşlar. Hüner kitabıyla hünerlerinizi kaydedebiliyorsunuz. Mesela savaş planı yaptınız. Savaşa yönelik yerleştirdiniz. Onları kaydedip bir de üretime yönelik yaptınız. İkisi arasında değişim yapmak istiyorsunuz. Bu hüner kitabını alıp kaydedebiliyorsunuz. İleri seviyelerde bu da açılıyor arkadaşlar. Araştırmalarda da şöyle bir yerde var o. Hemen göstereyim. Askerleri yükselt de. Şurada arkadaşlar doğuştan yetenek diye bir yer var. Hüner seti kaydetmenizin sayısını arttırıyor bu. Artı bir şeklinde. Ama tabii ki o seti kaydettiniz diyelim. İki hüner seti arasında geçiş yapmak için gene sıfırlayıcı kullanmanız lazım. Yani epey bir paralı, paralı şeyler ya da mücevher harcayacağınız şeyler. Yani onlarla uğraşmamak için bence önce üretime odaklanın. Bu üretiminiz belli bir seviyenin üstüne geldikten sonra artık orduya da önem verirsiniz. Ama orduda bakın arkadaşlar, üst sınır 4. kuvvet arkadaşlar bakın. Ben de henüz ikinci birlikler, ikinci seviye, ikinci kademe birlikler açık. 4. kademe birlikleri açtığınız zaman artık orduya önem vermeniz daha mantıklı. Çünkü 4. kademe siz isterseniz 3. ya da 2. kademenin en maksimum yeteneklisi olun. Adamın askerleri 4. kademeli ise gelip sizi gene yenecek. Yani o konuda emin olun. Hiç gerek yok ama üretiminiz yüksekse sizin kalenizi, yani duvarınızı kırsın, ordularınızı yok etsin, önemli değil. Biraz zaman gerekir sadece yenilenmek için ama sizin kaynağınız olduğu sürece sizi deviremezler arkadaşlar. Gene üretirsiniz, gene devam edersiniz. Oyuna biraz üretim odaklı başlamanızı ben tavsiye ediyorum. Bugün hüner kitabını anlattık. Özellikle hüner puanlarını nasıl dağıtacağınızı anlattık ve buradaki önemli noktalara değindik. Şu toplamalar arkadaşlar Kaynak damarlarından, yani haritadaki kaynakları toplama hızınızı arttırıyor. Yani dışarıdan toplamaya muhtaçsanız onu yükseltin. Ama benim dediklerimi önce açarsanız bence daha iyi olur. Ben gıda üretimi 3'ü 50'ye kadar dayadım arkadaşlar. Ondan sonra diğerlerine devam ediyorum. Çünkü gıda kadar hızlı azalan bir şey yok. Yani diğerleri siz araştırma yaptıkça, şunu yaptıkça, bunu yaptıkça azalıyor. Ama gıda üretimi siz ordu bastıkça ordunuz sabit sadece dursun, hiçbir şey yapmayın, harcıyor yani. Sürekli bir bakım ücreti gidiyor. O yüzden gıda üretimini yapın 3, ondan sonra oyununuzun rahatına bakın diyorum. Bu benim taktiğim. Sizin daha iyi taktikleriniz, fikirleriniz varsa yorum bırakmanızı çok isterim. Ben de bir düşünürüm. Belki de daha güzel taktikler ve fikirler de vardır. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.